Aslında devlete de adını veren, Çarlık Rusya'ya da adını veren Rusların önemli bir ünvanı var. Çar ünvanı. Tabii aslında Sezar'dan geliyor ama biz Çar, Çarlık Rusyası diyoruz ve Rus hükümdarlarının Çar ünvanı taşıdığını görüyoruz. İlginç bir şekilde tabii bundan önce, Çar ünvanından önce Ruslar Knez ünvanını taşıyorlardı ve Çar ünvanını daha çok başta Bizans imparatorları için kullandılar. Daha sonra Altın Orda hanları için kullandılar. Kendileri için ise ancak Bizans ve Altın Orda'nın yıkılışından sonra kendi hükümdarlarını Çar ünvanı ile adlandırmaya başladılar. Aynı zamanda tabii belki her ikisinin de kendilerini mirasçı olarak görmeleriyle de ilgilidir. Ve ilk kez resmi olarak Çar ünvanını dördüncü İvan için bin beş yüz kırk yedi yılında dördüncü İvan resmi olarak Çar ilan edildi. Ama ondan önceki tarihlerde de özellikle Rus kaynaklarında ama resmi olarak değil, Rus knezlerinin Çar olarak adlandırıldığını görüyoruz.